Tamam. Parmak. Bu şiirin, şiirim Dedocan yeğenimin yeni rap sayfasına armağanımdır. otuz üç kurşun. Bu dağ Mengene dağıdır. Tan yeri Atan'da, Van'da. Bu dağ Nemrut yavrusudur. Tan yeri Atan'da, Nemrud'a karşı. Bir yanım çığ tutar Kafkas ufkudur. Bir yanım seccade Acem mülküdür. Doruklarda buzulların salkımı, firari güvercinler su başlarında ve karaca sürüsü keklik takımı. Yiğitlik inkara gelinmez, teke tek dövüşte yenilmediler. Bin yıllardan bu yan hura uşağı. Gel haberi nereden verek? Turna sürüsü değil bu, gökte yıldız burcu değil. otuz üç kurşunlu yürek, otuz üç kan pınarı, akmaz göl olmuş bu dağda. Yokuşun dibinden bir tavşan kalktı. Sırtı alaçakır, karnı süt beyaz, garip iki canlı bir dağ tavşanı, yüreği ağzında öyle zavallı, tövbeye getirir insanı. Tenhaydı, tenhaydı vakitler, kusursuz, çırılçıplak bir şafaktı. Baktı otuz üçten biri, karnında açlığın ağır boşluğu, saç sakal bir karış, yakasında bit, baktı kolları vurulu, cehennem yürekli bir yiğit, bir garip tavşana, bir gerillaya. Düştü nazlı filin tası aklına, yastığı altında küsmüş, düştü Harran Ovası'ndan getirdiği tay, perçemi mavi boncuklu, alnında akıtma, üç topu ak, eşkini hovarda kıvrak, duru seklari kısları nasıl uçmuşlardı Hozat önünden. Şimdi böyle çaresiz ve bağlı, böyle arkasında bir soğuk namlu bulunmayaydı. Sığınabilirdi yüceltilere. Bu dağlar kardeş dağlar, kadirini bilir. Evel Allah bu eller utandırmaz adamı. Yanan cigaramın külünü, güneşlerde çatal kıvılcımlanan engereğin dilini, ilk atımda uçuran usta elleri. Bu gözler bir kere bile faka basmadı. Çığ bekleyen boğazların hıyametini, karlı yumuşacık hıyanetini, uçurumların önceden bilen gözleri çaresiz vurulacaktı. Buyruk kesindi. Gayrı gözlerini kör sürüngenler, yüreğini leş kuşları yesindi. Vurulmuşum dağların kuytuluk bir boğazında.
Vakitlerden bir sabah namazında yatarım kanlı, upuzun, vurulmuşum, düşüm gecelerden kara. Bir hayra yoranım çıkmaz, canım alırlar ecelsiz. Sığdıramam kitaplara, şifre buyurmuş bir paşa. Vurulmuşum hiç sorgusuz, yargısız. Kirvem hallarını aynen böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gül memeler değil, domdom kurşunu, paramparça ağzımdaki. Gün buyruğunu uyguladılar. Mavi gök dumanını ve uyur uyanık seher yelini kanlara buladılar. Sonra oracıkta tüfek çattılar. Koynumuzu usul usul yoklayıp aradılar. Didik didik ettiler. Kirvamşah dokuması. Al kuşağımı, tesbihimi, tabakamı alıp gittiler. Hepsi de armağandı Acem elinden. Kirveyiz, kardeşiz, kanla bağlıyız. Karşıyaka köyleri ovalarıyla kız alıp vermişiz yüzyıllar boyu. Birbirine karışır tavuklarımız. Bilmezlikten değil, fukaralıktan pasaporta ısınmamış içimiz. Budur katlimize sebep suçumuz. Gayrı eşkıyaya çıkar adımız. Kaçakçıya, soyguncuya, hayına. Kirvem, hallarını aynen böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gülmemeler değil, domdom kurşunu paramparça ağzındaki. Vurun ulan vurun, ben kolay ölmem. Ocakta küllenmiş közüm, karnımda sözüm var haldan bilene. Babam gözlerini verdi Urfa önünde. Üç de kardeşim, üç nazlı selvi, ömrüne doymamış üç dağ parçası. Kirve, hısım, dağların çocukları. Fransız kuşaklısına karşı koyanda bıyıkları yeni terlemiş daha. Benim küçük dayım Nazif, yakışıklı, hafif. Vurun kardeş demiş, namus günüdür ve şaha kaldırmış atını. Kirvem, hallarını aynen böyle yaz. Rivayet sanılır belki. Gülmemeler değil, domdom kurşunu, paramparça ağzındaki. Teşekkürler.